Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Soner. Evet, o güzel video ile artık beraberiz. PlayStation 4 7.55 kırma rehberi videosu ile beraberiz arkadaşlar. Kırma işlemine geçmeden önce birkaç bir şeyden bahsedeceğim size. Arkadaşlar eğer imkanınız varsa, yani orijinal oyunu alabiliyorsanız, PSN kardeşliği yapabiliyorsanız veyahut da işte bir şekilde uygun bir şekilde oyun bulabiliyorsanız arkadaşlar, online oyun oynuyorsanız kırma işlemini size kesinlikle önermiyorum, açık açık söyleyeyim. Ha yok ben abi yapamıyoruz maalesef, bir şekilde oyun alamıyoruz, işte PSN kardeşliği yapacak kişi yok, oyunlar pahalı vesaire diyorsanız o zaman bu rehber videosu sizler için geliyor. PS4 7.55 nasıl kırılır? Başlayalım. Şimdi arkadaşlar masa üstünde gördüğünüz gibi PS4 7.55 güncelleme dosyamız var RAR şeklinde. Eğer ki makineniz 7.55 ve altında ise, ya 7.55 ya da altında bir sürümde ise arkadaşlar kırabilirsiniz. 7.55'e getirmeniz gerekecek altındaysa. 7.02'desiniz veyahut da 7.50'desiniz, 7.51'desiniz. O zaman makinenizi 7.55'e getireceksiniz güncellemeyle beraber. Hemen size şöyle vereceğim RAR dosyasını klasöre çıkarttım. Şöyle geldi arkadaşlar. Şurada bir flash belleğim vardı. Şunun gibi bir tane arkadaşlar, ortalama 1 GB, en az 1 GB flash belleğiniz olsun, FAT32 formatlı. Onun için arkadaşlar bu dosyayı atacaksınız klasörü. Bakın klasör direkt hazır halde zaten, size hazırladım ben onu. PS4 update PS4 update.pub var. Direkt 7.55 güncellemesidir. Bunu direkt arkadaşlar flash belleğinizin içine atacaksınız. Kopyalayacaksınız böyle. İşte flash belleğiniz şurada olacak. Gireceksiniz orada FAT32 formatı flash belleğin içine yapıştıracaksınız. Onları zaten daha önceki videolardan biliyorsunuz. Tamam, diyelim ki yapıştırdınız. Şimdi geçelim PlayStation ekranında nasıl yapacağız onu. Arkadaşlar güncelleme dosyasını flash belleğinize attınız. Şimdi varsayıyoruz onu. Şuradan ayarlar kısmına geleceğiz. Şöyle yukarı gelelim. Bu arada arkadaşlar kendinize ek bir hesap açın. Yani orijinal PSN hesabınızda bunu yapmanızı önermem. Mesela bak ben orada Soner Bey diye ekstradan bir tane PSN hesabı açmışım. Siz de ek bir hesap açın bu kırma işlemini yapmadan önce. Bu şekilde hemen ayarlara gelelim. Burada göreceğiniz gibi aşağı doğru gelelim. Sistem yazılım güncellemesi var arkadaşlar. Buraya gelip buradan güncellemenizi yapıyorsunuz. Eğer burada hata alırsanız PlayStation 4'ünüzü güvenli modda açacaksınız. İnternette zaten var. Yine de söyleyeyim. PlayStation 4 kapalı bir şekilde arkadaşlar açma tuşuna, kapama açma tuşuna basılı tutuyorsunuz. İkinci bip sesinden sonra bırakıyorsunuz ve güvenli moda geçiyor. Oradan da arkadaşlar direkt sistem güncellemesini yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar makinenizi 7.55'e güncelliyorsunuz. Ve ardından ne yapacağız onun sonrasında? Bu arkadaşlar güncelledikten sonra şurada sistem bölümüne gelip burada bakın otomatik indirmeler bölümü var. Buraya geleceksiniz. Buradaki tiklerin hepsini kaldırıyorsunuz. Buradaki tiklerin hepsini kaldırıyorsunuz. Sonra çıkıyoruz buradan. Bunları yapmanıza rağmen yine inme işlemi olacaktır. Yani yine 8.03 şey yapacak arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ben Last of Us'ı orijinal yeğenimden almıştım. Şu an durdurduk. Onu bir dakika bir durdurayım.
Bir dur bakayım sen. Heh. 8.0 gördüğünüz gibi sürekli hep kendi kendine iniyor her ihtimale karşı. Ama eğer o otomatik indirmeler açık olursa direkt kurar onu. Ben bakın bunu da böyle indiği zaman bunu şey yapıyorum, böyle duraklat yapıyorum. Bu böyle kafasına göre duruyor burada. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Şimdi internetiniz de aktif olacak. Şöyle interneti de göstereyim. İnternet ayarlarını zaten kendinize göre yaparsınız. Bakın ben de internet bağlı. Şimdi internetimizde tamam 7.55 sürümümüz var. Kendi makinem bu arada 8.0 olduğu için orayı göstermeme gerek yok. Ama başka bir videodan, daha önceki videolarda olduğum gibi yabancı bir kişinin videosundan göstereceğim. Bu arada stabil, daha stabilmiş. Çok çok ileride stabil daha versiyonları çıkarsa videonun açıklama kısmına da atarım. Neyse, internetimizi bağladık. Siz de internetinizi bağladınız. Çıkıyoruz buradan daire tuşuyla çıkıyoruz. Şimdi göstereyim size nasıl olacağını arkadaşlar. Evet, şöyle video üzerinden size hemen göstereyim. Yabancı arkadaşımız nasıl yapıyormuş. İnternete gireceksiniz. Şimdi interneti açık yaptık. İnternet tarayıcısı bölümüne girip şu adresi yazıyorsunuz arkadaşlar oraya. Evet, https darkmodervc.github.io/ps4jb büyük harfler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın darkmodervc.github.io/ps4jb, aynen bunu yazıyorsunuz. Sonra ileriye basıyoruz. Şöyle biraz sayfayı küçülteyim. Evet. İlk başta en üstte arkadaşlar görüyorsunuz ne yazıyor? Page Caching Started. Yani sayfayı arkadaşlar şey yapacak. Ön belleği alacak. Tamam, alsın. Evet, sayfayı ön belleği aldı. Tamam. Şimdi hemen buradan ben size tekrar şeyi göstereyim. Sayfayı ön belleği aldıktan sonra yine PlayStation 4 ekranında kendi makinemizden gösterelim. Buradan arkadaşlar internetinizi kapatıyorsunuz. İnternetinizi kapattık. Daha sonradan internet tarayıcısına tekrar gelin. Burada internet tarayıcısına gelin. Options tuşuna basın. Burada arkadaşlar ayarlar bölümü var. Bakın gördüğünüz gibi. Burada çerezleri sil yapın. Tamam. Sonra arkadaşlar web sitesi verilerini temizle yapın şöyle. Tamam yapıyorsunuz. Sonra çıkıyoruz. Şimdi tekrar gireceğiz. Hemen ekrandan size göstereyim. Evet, tekrar internete gireceğiz şimdi tarayıcıya. Anladınız değil mi arkadaşlar? İlk önce giriyor. Ön belleğe tanımlıyor. Artık internet kullanmaya gerek olmadığı için. Sonra interneti kapatıyoruz ve tekrar giriyoruz sayfaya. Zaten otomatikman direkt buraya giriyor. Şimdi karşısına bir uyarı çıkacak. Evet, şöyle bir uyarı çıktığında arkadaşlar önce OK'ye basıyorsunuz. Yani kırma işlemini başlatmak istiyor musunuz diyor size. OK'ye basacak. Burada birkaç kere arkadaşlar şey hatası böyle bakın işte yeterli hafıza yok hatasını. Onu önemsemeyin. Birkaç kere de alabilirsiniz. Sonra böyle loading ekranı geliyor. Ta ki arkadaşlar sol tarafta waiting for clients yazısını gelene kadar burada bekleyecek. İlk başta ön belleği aldık. Sonra tekrar girdik şimdi. Waiting for clients yazısını bekliyoruz.
Evet, bakın gördüğünüz gibi waiting for client yazısı geldi. Şimdi bir daha tekrar ana ekrana çıkacak. Evet, internet tarayıcısını şu an çıkıyor. Bakın çıktı. Tekrar girecek şimdi. Şimdi yine uyarı gelecek. Uyarıyı arkadaşlar bu sefer cancel yapacak. Bakın bu sefer cancel. Bakın tekrar anlatıyorum. İlk başta ön bellek için girdik. Ne yaptık? Çıktık. İnterneti kapattık. Artık bunu bir kere yapıyoruz. Daha yapmayacağız. Şimdi bir daha girdi internet tarayıcısına. Ondan sonra ilk çıkan uyarıya OK dedi. Waiting for client yazısı çıktı. Bir daha çıktı ve tekrar girdi. İkincisinde cancel yapıyor. Şu an iptal yapacak. Bu arada arkadaşlar o ilk başta yapmasının nedeni, bakın yine hafıza hatası aldı. İlk başta o OK yapmasının nedeni kernel panic diye bir şey var. Onun olmaması için bayağı uğraşmış bu Dark Moder denen kişi. Kernel panic dediği yani makine kapanması. Exploit yaparken, kırma yaparken makinenin kapanması. O şekilde orada OK yaparsanız o kırmıyor. Ama ilk başta onu yapacaksınız. İkincisinde gördüğünüz gibi cancel yaptı, iptal yaptı. Evet, burada gördüğünüz gibi yani %100 oldu. Şimdi o kırma hen ekranına gelecek. Mira ekranına. Bakın. Exploit ekranı burası işte şimdi. Burada Mira'ya bastı mı kırma işlemi gerçekleşmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sol tarafta Waiting for Clients yazdı. Ana ekrana geldik ve ayarlar bölümüne geldik. Gördüğünüz gibi Debug Settings geldi. Evet, şöyle kapatayım. Tamamdır. Bu kadar basit. Biraz aslında karışık gibi görünebilir ama arkadaşlar basit. Tekrar söylüyorum. İlk başta internet tarayıcısına gireceksiniz. Ön belleği alacak. Caching start zaten yazacak arkadaşlar. Ondan sonra çıkıyorsunuz. İnterneti kapatın da artık internette işiniz yok. Sonra internet tarayıcısına bir daha girin. Ondan sonra arkadaşlar çıkan uyarıya OK yapıyorsunuz. Waiting for client yazısından sonra tekrar çıkıp tekrar giriyorsunuz. İkinci yani en son girmenizde bu OK yaptıktan sonra en son girmenizde de cancel yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan size orası size arkadaşlar exploit menüsünü atıyor. Oradan da Mira'ya basıyorsunuz. Yine waiting for client yazıyor. Ondan sonra debug settings arkadaşlar ayarlar bölümüne geliyor. Oyun indirimleri zaten biliyorsunuz. Daha önceki benim bir videom vardı. Onun aynısı. Arkadaşlar o videonun altına belki şeyleri eklerim. Yeni siteler eklerim. Oradan indirebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir rehber videosu. Eğer kırma işlemi yapmak istiyorsanız alın size rehber videosu. Kendiniz yapabilirsiniz. Millet o kadar çok yüksek meblağlarda para vermenize gerek yok. Sonuçta arkadaşlar bu kırma işlemlerini yabancı hacker kişiler yapıyor. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Benim makinem de arkadaşlar biliyorsunuz 8.0. O da yakın zamanda geliştirme işlemi. O da yapacağım. Ben de size öylece içerikler çekeceğim. Özellikle onun için zaten benim makineyi kıracağım. Açık açık söyleyeyim. Kernel Panic arkadaşlar okuduğuma göre, araştırdığıma göre bu Dark Mode'da çok fazla olmuyormuş. Yani kapanma olayı. Daha da stabil durumlar çıkarsa ben videonun açıklama kısmına eklerim onu. Mesela diyelim ki başka birinin host adresi oluyor. Bu işte Dark Mode falan yazdık ya. Onlar arkadaşlar host diye geçiyor. Yani bu hackerların yaptığı kırma siteleri gibi düşünün. Başka çıkarsa ben videonun açıklama kısmına veyahut da yorumları sabitlerim. Onları da denersiniz. Hadi bakalım, kırma işleminden bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.